Az çok burada bir ışık gösterdiğimi düşünüyorum. Ben hani bu kız iyiydi, iyi yarışmacıydı denilebilir en azından arkamdan ama genel olarak şanssızımdır. <laughs> Biz dört kızız ve benim babam bile şey der, ben en şanssızlarıyımdır. Ama kızım der, bir gün bir şansın dönecek, sen bile inanamayacaksın. Hep öyle derdi küçüklüğümden beri. Bizim için kazı kazan alırmış, hepsine bir şey çıkarmış, bir tek bana çıkmazmış. Sonra hep dönecek derdi bana. Buraya geldikten sonra dedim ki ben buraya hayatımı keserek geldim. Gerçekten böyle yüzün 50'si 50'si olarak geldim. Dedim ki gerçekten şansım döndü. Biliyordum, babam söylüyordu zaten. Biliyordum böyle olacağını diyordum. Ama sakatlandıktan sonra dedim <laughs> bu da gol değil, yani bu da olmadı ve çok üzgünüm. Şöyle üzgünüm. Gerçekten gece yattığım zaman burada zaman geçiren en, en güzel şey hayal kurmak. Kafamda bir sürü hayalim vardı. Döndüğümde şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yeni bir hayata başladım çünkü ve gerçekten burada her şeyin kıymetini anladım. Yapacağım yemeğin bile daha tatlı olacağını düşünerek burada hayaller kurdum. Şimdi dün gece yattığımda hayal kuramadım. Üzüldüğüm için değil, sinirlendiğim için ağlıyorum. Gerçekten hayal kuramadım dün gece çünkü dedim ki bütün planlar tamam kaldı Sema orada. Sen yine mücadeleni düşün. Şunu şöyle yaparım, bunu böyle yaparım. Böyle başka bir kafaya geçtim. Hayallerimin yanı sıra takım arkadaşlarım bana çok güveniyorlardı. Çünkü önemsiyorlar beni sağ olsunlar ve her seferinde iyileşmen lazım, ödül almamız lazım diyorlar. Onlar için de büyük bir hayal kırıklığıyım ben şu an. Yarışlarda olamamam demek yani 10 parmağının birinin eksik olması gibi bir şey. Çok üzgünüm bu durumda, yani bilmiyorum. Neden ben demiyorum. Çünkü ben biliyorum. Beni bulur böyle şeyler. Biliyorum yani. Her zaman böyleydi. Ama hakkımda hayırlısı olsun. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Bekleyeceğim. Olmazsa da buradan gideceğim. Ama umarım gidersem de desinler ki bu kız iyi yarışırdı. Belki Kıbrıs görürdü desinler.
Aslında kendi kendine şey yaptı. Yani sakatlandığı zaman o sakatlığın üzerine gitmeseydi belki de şey olmazdı.
Keşke. Benle yarışırken sakatlandı.
Bu kadar.
Sonra senle oynamak istedi.
Ya doktor ona oynama dedi. O hala üzerine gitti.
Keşke karşı takıma karşı falan olsa anlarım, hani sana karşı. Yani benle oynarken sakatladı. Sana karşı şey yaptı.
Ama üzüldüm yani. Ayağı.
Çok üzüldüm şimdi. Yani kaç hafta oynayamayacak kız yani.
Sema'nın bu hali ünlüler takımını çok etkileyecek. Çünkü gerçekten Sema %90 oyunlarda %90-95 biz hep garanti sayı baktık. Gerçekten Sema iyi bir yarışmacı çünkü.